Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili Başaklar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. Sadece WhatsApp'tan mesaj atmanız gerekiyor. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Çünkü neden? Bazen böyle video çekiminde oluyorum. Bazen ise özel bakımlarda oluyorum. Hani direkt aramayın. Mesajınızı atın. Ben en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlayacağım. Mümkünse randevularınızı bir gün önceden alın. Çünkü neden? Ee, ben haftanın üç günü okulda oluyorum arkadaşlar. üç günün sonunda, yani mesela sabah öğlene kadar, yani Belçika saatiyle Türkiye saati arasında iki saatten fazla bir fark var. Ee, okulda oluyorum ve çıktıktan sonra randevulara başlayayım diyebilirim sevgili Başaklar. Öncelikle üstünüzde ciddi bir sıkıntı, göz, yani böyle kendinizi köşeye sıkıştığınız, e, sürekli böyle derin düşüncelerde olduğunuz, e, bir yolu çizmek, her şeyi yoluna koymak için mücadele ettiğiniz ama bu işin içinden çıkamadınız. Çünkü büyük bir negatif enerjiye maruz kalmışsınız. Bunun sebepleri de bakın, e, eğer evliyseniz eşler tarafı, yani senin tarafın onun tarafı, bekarsanız e, iş yeri mevzuları, aile mevzuları, nişanlıysanız iki arada bir derede kaldığınız bir konudan bahsediyorum. İzleyenlerimin cinsiyetine, e, niyetine göre durumlar, şekiller değişebilir. E, bir iki kişi var, yorum yapmak yerine küfür atmışlar. E, ben onları şikayet ettim arkadaşlar, bilginiz olsun. E, çünkü bakıyorum ki yani yorum yapmak özgür bir şeydir. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Benim buna saygım sonsuzdur. Her zaman iyi olacak ben değilim. Tabii ki kötü eleştiriler de yapabilirsiniz. Ama küfür atmak bence bir bencilliktir. Terbiyesizliktir. Küfür atmak nedir yani? Ben de sizin gibi bir ana kuzusuyum. Yani sizin de ananız, babanız, bacınız, kardeşiniz var. Benim de yani burada küfür atmak çok kötü bir şeydir. Ve ben o iki kişiyi şikayet ettim. E, haklarında suç duyurusu açtım yani. Nerede olurlarsa olsunlar, fake hesap bile olsa avukatım çıkartacak. Yani o küfürleri atarken neye dayandılar? Bunu burada söylemek istedim. Şimdi konumuza dönecek olursak sevgili Başaklar.
Haksızlığa uğradığınız bir dönem, özellikle özellikle kendi hatanızı bilmenize rağmen hala aynı hataları yapmanız ve bu da sizin daha çok böyle haksızlık mevzularının içerisine girmenize vesile olmuş. Şimdi kendinizle yüzleşmeniz var. Yani düne kadar yaptıklarınız, bugün yapmayacaklarınız, yarın hayatınızda olmayanlar gibilerinden. Yani kendinizle bir yüzleşmeniz oluyor ve diyorsunuz ki ben bunu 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 yaptım. Bu konuyla şu konu arasında gidip geldim. Bundan sonra hayatımda bunların olmasını istemiyorum dediğiniz bir şeyden bahsediyorum. Mutlu ve aydınlık bir döneme girmeniz için biraz çabalamanız lazım. Özellikle düşünceli düşündüğünüz zaman, yani bir konu hakkında direkt cevap verme değil, daha böyle derin düşündüğünüz zaman kazanan siz oluyorsunuz. Uzaklardan gelen misafirleriniz var. Bunlar size çok güzel haberler getirecek. Yurt içi, yurt dışı bağlantılı hiç fark etmez. Beklediğiniz haber neredense hayırlı bir şekilde inşallah size gelecektir. Önünüzde bazı engeller var. Bu engeller sizin hayal kurmanıza sebep olmuş. Yani e, diyelim ki bir şehre gitmek istiyorsunuz, orada yerleşmek istiyorsunuz, belki eğitiminizi tamamlamak istiyorsunuz vesaire. Ne yapacaksınız? Sadece önünüzdeki engelleri kaldırmaya çalışacaksınız. Diyelim ki bir yerde toplu paranız var ve siz bu parayı alamıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Buraya bir dava açacaksınız ama açtığınız davaya dikkat edin. Bayağı bir sizi süründürebilir. üç ayda sürebilir, üç yılda sürebilir. Yani dava şekline bağlıdır arkadaşlar. üç ayda sürebilir, üç yılda sürebilir. Beni yakından takip edenler bilir. Ben hiçbir zaman tarih, e, saat, şu bu vermiyorum. Ama üç rakamı net çıktığı için bunu söylüyorum. Yani sizi süründürebilir. Bir yolculuk düşünen sevgili Başaklar, bu yolculuğunuz daha önceki yolculuklarınıza benzemeyecek. Çünkü niye? Bu yolculuğa çıktığınız anda sizden saklanan gerçekleri gün yüzüne çıkartacaksınız. Üstünüzde bir sıkıntı varsa, bir stres varsa, bir kara bulut varsa bu yolculukla beraber bu üstünüzdeki sıkıntı, stresi, kara bulutu dağıtabileceksiniz sevgili Başaklar. Bu dönemde sosyalleşmeyi seçen sevgili Başaklar, yani daha çok böyle sosyal hayatınıza önem verdiğinizde sanki böyle var ya hayalini kurduğunuz bazı şeyler var ve bunları gönlünüze göre yapmak istiyorsunuz. Sadece başkalarının enerjisi sizi çok yoruyor. Mesela birine yardım ederken, fikir danışmanlığı yaparken, belki de emek verirken enerjisi sizi yoruyor. Yani siz derman olacak kişi değilsiniz. Kendinizi böyle görmeyin. Onun haricinde üç tane çabanız var ve bu üç tane çabayla beraber bir, iki, üç, üç tane ayrı ayrı paranız var. Ve bu e, çabalarınızın sonucunda bu paraları aldığınız takdirde ailenizden birinin desteğiyle bir mülkiyete imza atılıyor.
Bakın güzel bir imza atılı. Yani bu destekle beraber oturan kişi, siz de buradasınız. Güzel bir e, imza atılı. Aile mevzularınız çok gündemde. Rahatsızlıklar, sıkıntılar, stresler, e, birilerinin evlilik telaşesi, birilerinin ev kurma telaşesi. Bu ara e, haneniz bayağı bir gelgitli. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Ailede şu an e, iki tane ya da üç tane bekar varsa bunlar artık evlenme moduna girmişler. Sırayla evlilikler gerçekleşecek ama bir hayli yorulacağınızı da söyleyebilirim. Düne kadar zorluklarla mücadele eden sevgili Başaklar, bugün kolaylıkla bir başarı elde edeceksiniz. Çünkü geçmişteki sizle gelecekteki siz aynı kişi değilsiniz. Belki görüntü olarak aynısınız ama aynı kişi değilsiniz. Bazı konularda kendinizi çok değiştirdiniz. Özellikle bir yere gitmeyi kafaya koyduysanız buraya gidisiniz. Birileri size trip atıysa hayatınızdan çıkartısınız. Özellikle beklediğiniz haberlerin önüne geçenler varsa onları saf dışı bırakmayı öğrenirsiniz. Bu da sizin kıvrak zekanızla birilerini tepetaklak etmek adına gelin. Saygınlık görürsünüz artık. E, çünkü planlarınıza yönelik artık e, doğru hamleler yapacaksınız ve sanki e, sürekli siz konuşulacaksınız. Dikkat edin, göz ve nazara çok meyillisiniz. Yani auranızın yüksek olmasından kaynaklı göz ve nazara çok gelisiniz de diyebilirim. Bir şey keşfedeceksiniz. Birileri benim emeğimle eğleni. Bir şey keşfedeceksiniz ve bu keşfinizden dolayı artık böyle var ya sınıflandırma yapacaksınız. Yani e, kim olursa olsun. Mesela ailenin içerisinde iki kişi çalışıyor, üç kişi yan gelip yatıyor. Anne babayı saymazsak ne yapacaksınız? O üç kişiye haddini bildireceksiniz. Yani ben çalışıyorsam sen de çalışacaksın. Ben getiriyorsam sen de getireceksin. Eğer herkes hemfikir olmaz ise büyük bir kaos çıkar, değil mi? Bu dönemde fikirlerinizi masaya yatıracaksınız. Kabul eden de olacak, etmeyen de olacak. Çünkü herkes alışmış on dönüm bostan, uyan gelip yaslan. Böyle bir devran yok ve siz bu devranı bitireceksiniz sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, tabağınızın içine gelecek olursak artık yavaş yavaş planlarınızı bakın, yavaş yavaş planlarınızı ve projelerinizi faaliyete geçirirsiniz. Önemli konuların kararlarını alırsınız. Sanki böyle var ya, evlilik için son aşamaları olan sevgili Başaklar, dediğim gibi göze ve nazara dikkat edin. Çünkü auranızın yüksek olmasından kaynaklanıyor.
Ne için alın teri döktüyseniz alın terinizi alacaksınız. Yaklaşık yedi yıl önce açtığınız bir davanın sonuçlanması veyahut da maddi manevi bir tazminat olabilir. Herhangi bir hukuksal problemle karşı karşıya geldiğinizde roller değişecek ve siz alın terinizi alabileceksiniz. Tıkanan yollarınız var. Bunlar yavaş yavaş açılacak sevgili Başaklar. Sadece yeni bir sayfa açan, yani hayatında yeni bir sayfa, temiz bir sayfa açan. Mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Ee, ben bu şehirde mutlu değildim. Farklı bir şehire gitmeye karar verdim ve farklı bir şehire gittim. Oranın e, geçim koşullarına ayak uydurdurdum ve ayağımı da kendi yorganıma göre uzattım dediğiniz anda ne oluyor burada? Bakın sevgili Başaklar ve siz e, artık böyle var ya, olumsuz olan işlerinizin bir anda olumlu denilmesi yüzünüzün gülmesine ve basiretsizliğin bitmesine vesile oluyor. Hayatınızda şok eden gerçekler her zaman vardı, hala da var. Şimdi e, yüzünüz gülüyor. Yani bu konularla alakalı yüzünüz gülüyor ve sanki böyle var ya, yüreğinizin bir kısmı resmen cennet köşesi gibi olmuş. Hani şöyle bir şey vardır, güzel bir atasözü, dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur dedikleri bu olsa gerek. Birinden büyük bir yardım beklisiniz ve bu dönemde bu yardım size geliyor. Bu yardım size geldikten sonra artık değilsiniz ki ben kalıplarımdan kurtuldum dediğiniz bir şeyden bahsedeyim sevgili Başaklar. Gelelim yedi günlük tarota. Bugün bir değişiklik yaptım. Arkadaşlar bakın şu atan kartlar, şöyle yapacağım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Şimdi birinci günün enerjisine gelirsek, özellikle özellikle sekiz aydan beridir uğraştığım bir konu, bir dilek, bir istek, sadece bununla beraber şanslı bir zamanlama. Evet, sana rakip olacak insanları seçirsen ve seçtikten sonra anlıyorsun ki senin hayatında, yani genel dengeyi yakalamana vesile olan rakiplerin var ve sen ihaneti iliklerine kadar yaşadığın bu dönemde çok güzel bir haber geliyor ve sen birinci günde kavuşmak istediğin dileğin ve arzun neyse ona nail olursan. İkinci günde karmadan kurtulma. Bak, karmadan kurtulma. Bu da ne demektir? Düne kadar hırslandığın, bu hırsını doğru yerde kullandığın, kendine geldiğin, sanki böyle var ya, tez vakitte gerçekleşen mucize dediğin, sabrederek zaferini kutladığın bir döneme girisen. Seni utandıran ya da seni utanç içerisinde bırakan insanlara ben bu değildim, kalıplarımdan kurtuldum ve artık sizi alt etmek için hızlı değişimler yapacağım dediğin bir ikinci günün var.
Üçüncü gün bir bitiş, yeni bir başlangıç. Yani bu da ne demek oluyor sevgili Başaklar? Daha öncesinde fırtınayı yaşayanlar, harabeyi yaşayanlar, özellikle masum olduğuna inanan arkadaşlarım ne yapacaksınız? Derin düşünceleri bir kenara bırakacaksınız, yolunuzu çizeceksiniz, her şeyi yoluna koymak için mücadeleye devam edeceksiniz. Sadece size yardım edecek kişileri kendiniz belirleyeceksiniz üçüncü günde. Dördüncü gün para aktifleşti. Hayatınızda büyük paralar aktifleşti. Bu da ne demek oluyor sevgili Başaklar? Değiştiğinizi, dönüştüğünüzü, artık güzel bir yuva kurmak istediğinizi, daha önceki hatalarınızı göz önünde bulundurursak artık bu hataları yakaladınız. Mesela ben burada bir hata yaptım. Evet, bu hatayı artık yapmayacağım. Ben burada bunu söyledim. Artık söylemeyeceğim. Ben bundan negatif enerji aldım. Artık bu kişiyle görüşmeyeceğim dediğin ve bu sayede değiştin, dönüştün, güzel bir yuva kurma olasılığı yakaladın ve para enerjisini aktifleştirdiğin bir dördüncü gün var. Beşinci güne gelecek olursak, beşinci gün ne diyor sana? Mesajı nedir? Diyor ki, kalbin kırıla kırıla, ruhun incine incine, sen hala aynı şeylerden vazgeçmediğin sürece, yani düşen gururunu kaldıramazsan, yani yere düşen gururunu kaldıramazsan. Peki bu ne demek oluyor sevgili Başaklar? Özellikle demişsiniz aynı yerden kart çeksen aynı yerden çekmiyorum. Zamanla kendini törpüleyeceksin. Zamanla duygularına yön vereceksin. Özellikle annenden ya da ablandan ya da halandan ya da teyzenden hiç fark etmez. Büyük bir destek göreceksin. Ve bu destek seni mutluluğa gönderecek, ilerletecek. Gururdan ötürü sustuğun, içine attığın birçok şey var. Bu dönemde bunlara odaklanırsan ve değilsen ki ben bu değildim. Ben bu değildim, artık bazı şeylerin farkına varmam gerekir dediğin bir beşinci gün var. Gelelim altıncı güne. Evlilik teklifi geliyor. Partnerinle zorlu bir dönem yaşadın. Artık kabul ettin. Dedin ki ben bundan vazgeçemiyorum. Oğlak burcu olsun, Başak burcu olsun, Terazi burcu olsun, Koç burcu olsun vesaire. Dedin ki ben bunsuz yapamıyorum. Bu benim kaderim. Ben bunu bu şekil kabullendim. Ve kabullendiğin anda ne oluyor biliyor musun? Aileler bir araya gelip güvenli hissettiğin bir alan oluşu ve bununla beraber o bencil olan insanlara inat, sen aşkını ilan edisen. Bu evlilik teklifiyle beraber hayatında birçok şey değişiyor da diyebilirim sevgili Başak.
Yedinci ve son gün. Ne diyor sana? Kalpten istedin, ruhtan istedin ve bunun önünde biraz mücadele var. Sen bu mücadeleyi yapabilecek misin dedi. Bakalım yapabilecek misin? Evet, adaletsizliğe uğradım. Evet, sıkıntıya düştüm ama artık güçlendim. Herkes benden korkmalı. Çünkü ben e, bazı şeylerden uzaklaşma moduna girdim. Kötü ve sıkıntılardan uzaklaştım. Sadece kendimi ve azmimi valizime koydum. Gittiğim her yerde benim yanımda dediğin. Güvenmediğin insanları hayatımdan çıkarttım. Düne kadar affettiğim insanları aff- artık affetmeyeceğim. Çünkü bu bana basiretsizlik getiriyor ve beni bir şeylere teslim olma duygusu içerisine atıyor. Ne yapacağım? Zaferimi kutlamak için, para e, ağacımı yükseltmek için, e, saygınlığımı ön plana atmak için çalışmam lazım. Adil bir insan olabilmek için mücadeleyle, azimle savaşmam lazım dediğin bir yedinci günün var. Ve kalpten istediğin şeye nail olursan ve bunun için biraz mücadele etmen gerekiyor. Bu mücadelenin sonunda kazanan sen olacaksın ve kazandıktan sonra artık bu saatten sonra çark senin lehine işlemiş olacak sevgili Başak. Yorum kısmında beni buraya kadar izlediyseniz sadece kırmızı bir kalp bırakın. Onun haricinde aldım, kabul ettim, devamı gelsin, gelsin deseniz bile benim için yeterlidir. Ama beni buraya kadar izleyen arkadaşlarım kırmızı bir kalp istiyorum. Bu da beni atlamadan, zıplamadan, hoplamadan izleyen arkadaşlarıma özeldir. Hoşça kalın.